Arkadaşlar merhaba, Proje Arf kanalımda bugün mantık konusunun 3. videosuyla karşınızdayım. De Morgan kuralları, değil veya olumsuzun bileşik önermeye etkisi. Yani bir bileşik önermenin değili nasıl alınıyor arkadaşlar? Mevzu bu bugün sizlerle. Evet, bakın şimdi. Ve bağlacıyla bağlanmış bir bileşik önermenin değili, İngilizcesi complementary arkadaşlar, P üssü veya Q üssüdür. Yani önermelerin değillerini, olumsuzlarını alıyoruz. V'nin değili de ne oluyor bu durumda? Veya oluyor arkadaşlar. P veya Q'nun değili o zaman benzer şekilde ne olacak arkadaşlar? P'nin değili ve Q'nun değili olacak sevgili arkadaşlar. Bu şekilde gelecek karşımıza. Güzel. Şimdi aşağıda doğruluk tablosuna bakarsak. Bakın doğruluk tablosuna bakarsak. P ve Q'nun değilinin doğruluk değerleriyle P üssü veya Q üssünün doğruluk değerleri birbirinin aynısı. Hiçbir fark yok arada. Yine P veya Q'nun değilinin doğruluk değerleri ile P üssü ve Q üssünün doğruluk değerleri yine birbirinin aynısı. Arada hiçbir fark yok. Aşağıda verilen önermelerin en sade hallerini bulunuz diyor arkadaşlar. Aşağıda verilen önermelerin en sade hallerini bulunuz. Evet arkadaşlar, ilk A şıkkından başlayalım. Nedir? P'nin değilinin değili P. V'nin değili veya Q'nun değili Q üssü. Veya Q. İşlemlerin hepsi veya olduğu için paranteze gerek yok. Paranteze gerek yok. Parantez ortadan kalkarsa, birleşirse bunlar Q'nun değili veya Q ne olacak? 1 olacak. P veya 1'den de sonuç 1 olarak gelir karşımıza. Alttaki örneğe bakarsak P veya Q üssünün değili ne olur? P'nin değili ve Q olur arkadaşlar. Yine işlemler aynı olduğu için parantez ortadan kalkar ve Q üssü gelir. Q ve Q üssü ne olur arkadaşlar? Q ve Q üssü 0 mı olur? P üssü ve 0 ise arkadaşlar kime bağlı? Tabii ki P'nin değiline bağlı. P'nin değiline bağlı. Aşağıda verilen önermelerin en sade hallerini bulunuz diyor arkadaşlar. İlk örneğe bakalım. P üssü veya 0 nedir arkadaşlar? Tabii ki P üssüdür.
Q ve 1 nedir? Yine Q ve 1 Q'dur arkadaşlar. P'nin değilinin değili P. Q'nun değili Q üssü. Ne olur arkadaşlar? Cevap P ve Q üssü olarak gelir karşımıza. Altındaki örneğe dikkat edersek P veya Q ve P ve Q'nun değilinin değili. Ne olur? De Morgan'a göre P'nin değili, V'nin değili veya Q'nun değilinin değili Q olur. Bakınız şimdi iki ifadeye bakarsanız neler ortak? Veya Q'lar ortak. Hem veya hem Q. Veya Q parantezini alırsak P ve P üssü veya Q gelecek. P ve P üssü nedir arkadaşlar? P ve P üssü sıfırdır değil mi? 0 veya Q ise neye denk? Tabii ki Q'ya denk arkadaşlar. Geldik ya da bağlacına. Ya da bağlacı arkadaşlar. P ile Q önermelerinin ya da bağlacıyla bağlanmasıyla oluşan bileşik önermeye P ya da Q bileşik önermesi denir. Bu önerme arkadaşlar şu sembolle gösteriliyor. V'nin VA'nın altına bir çizgi. Okunuşu da nedir bunun? P ya da Q oluyor. Bakın çok enteresan. P ya da Q bileşik önermesi. Bileşik önermeyi oluşturan önermelerin birbirine denk olması durumunda sıfıra denk oluyor. Birbirine denk olmadığı durumlarda ise 1'e denk oluyor. Yani ya da bağlacıyla oluşan bileşik önermelerde P ya da P her zaman sıfıra, P ya da P üssü ise her zaman 1'e denk olacak. Mesela örnek 22. Babası Büşra'ya cep telefonu ya da bilgisayar aldı ifadesindeki olası durumların doğruluğunu ya da yanlışlığını inceleyiniz. Arkadaşlar babası Büşra'ya cep telefonu ya da bilgisayar aldı. Şimdi cep telefonu ya da bilgisayar aldı önermesinde hem cep telefonu hem bilgisayar alırsa, hem cep telefonu hem bilgisayar alırsa sonuç ne olur? Tabii ki sıfır olur değil mi?
Cep telefonu alır, bilgisayar almazsa sonuç 1. Cep telefonu almaz, bilgisayar alırsa sonuç yine 1. Ne cep telefonu ne bilgisayar alırsa sonuç ne olacak arkadaşlar? 0 olacak yine. Güzel. Örnek 23. P 2 en küçük asal sayıdır. Doğru mu arkadaşlar? Doğru değil mi? Q 2 en küçük pozitif çift tam sayıdır. Q önermesi. 2 en küçük pozitif çift tam sayıdır. Bu da doğru değil mi arkadaşlar? P ya da Q bileşik önermesinin doğruluk değerini bulun demiş. 1 ya da Q 1 ne olacak arkadaşlar? Cevap 0 olarak gelecek karşımıza. Evet, aşağıdaki ifadelerin doğruluk değerlerini bulunuz. 1, 1 ya da 0, o da 1, 1 ya da 1 cevap 0. 0'ın değeri 1. 1 ya da 0 ya da 1. 1 ya da 0, 1. 1 ya da 1 yine 0 olacak. 1'in değeri 0. 0'ın değeri 1. 1 ya da 0, 1. 1 ya da 1, 0. 1 ya da 0 sonuç 1 olarak gelecek. Ç şıkkı arkadaşlar. 1'in değeri 0. 0 ya da 0, 0. 0 ya da 1 ne olacak arkadaşlar? 1 olarak gelecek karşımıza. Güzel. Bakın burada bir takım sonuçlardan bahsetmiş. P ya da P üssü. Zaten söylemiştik bunu, değil mi? Ya da bileşik önermesiyle birbirine bağlanan bileşik önermeler birbirine denk değilse sonuç 1, birbirine denkse sonuç 0 demiştik. P ile P üssü önermesi asla birbirine denk olmadığı için sonuç 1. P ya da P tabii ki 0. Çünkü her bileşik basit önerme kendisine denktir arkadaşlar. Kendisine denk, sonuç 0. Şimdi P ya da 1'e bakalım. P ya da 1'e nasıl karar vereceğiz? P ya da 1'e şöyle karar vereceğiz. P'nin iki durumunu da inceleyeceğiz. Bakın P1 de olabilir, 0 olabilir. P1 olursa sonuç 0. P0 olursa sonuç ne oluyor arkadaşlar? 1. Bakın P ile P'nin durumları ile sonucu karşılaştırıyoruz. O zaman ne oluyor? P ne olursa olumsuzu oluyor değil mi arkadaşlar? Bakın 1'in olumsuzu 0, 0'ın olumsuzu değili 1. O zaman bu sonuç kime bağlı? P'nin değiline bağlı. Aynı şeyi P ya da 0 bileşik önermesinde yapalım.
Bakın P1 olursa sonuç 1. P0 olursa da sonuç ne oluyor? 0 oluyor. Karşılaştırın P'nin durumlarıyla. Bakın aynı şeyler geliyor karşımıza. Demek ki P ya da 0 bileşik önermesinin sonucu kime bağlı? P'ye bağlı. Hemen alttaki örneklere geçiyoruz. Hemen alttaki örneklere geçiyoruz. P ya da P'nin değili neydi? 1. 1'in değili ya da Q. 1'in değili 0. 0 ya da Q arkadaşlar. Ne olacak o zaman? 0 ya da Q. Sonuç kime bağlı? Tabii ki Q'ya bağlı. Q 1 olursa 1, Q 0 olursa 0 olacak. Alttakine bakıyoruz hemen. Q'nun değili ya da 1 ya da Q. 1 ya da Q. Ne olacak arkadaşlar? 1 ya da Q. Q üssü olacak. Q üssü ya da Q üssü ise 0. Q üssü ya da Q üssü ise 0 olarak gelecek karşımıza. Güzel. Bakın şimdi 1 ya da Q üssü. 1 ya da Q üssü ne olacak? Q üssü olacak değil mi arkadaşlar? C şıkkına bakıyoruz arkadaşlar şimdi. 1 ya da Q'nun değili. 1 ya da Q'nun değili ne olacak arkadaşlar? Q'nun değilinin değili. Yani Q. 0 ya da 0 arkadaşlar. 0 ya da 0 tabii ki 0. Q veya 0 kime bağlı arkadaşlar? Sonuç Q'ya bağlı. Güzel. P ve P üssü 0. Q veya Q üssü 1. 0 ya da 1 arkadaşlar. Ç şıkkının cevabı da 1 olarak gelecek. Bileşik önermesinin doğruluk değerini bulunuz diyor. Bakınız 1 ya da 1'in değili. 1'in değili 0. 1'in değili 0. O halde 1 ya da 0 ne olacak arkadaşlar? 1 olacak. 0'ın değili 1. 0 ya da 1'den sonuç 1. 1 veya 1 karşımıza ne gelecek? 1 olarak gelecek. Şimdi dikkat edin, alttaki örnek çok güzel bir örnek. P üssü veya Q nedir arkadaşlar? De Morgan kuralına göre P ve Q'nun değili ya da P ve Q. Bakınız P ve Q'nun değili, P ve Q'nun değili ya da P ve Q birbirinin olumsuzu iki önerme. Şu yeni önermeye P ve Q'ya R dersek R'nin değili ya da R her zaman ne olacak? Tabii ki 1 olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi koşullu önerme ya da ise bağlacıyla oluşan bileşik önermelere geldik. P ile Q önermelerinin ise bağlacı ile bağlanmasıyla oluşan bileşik önermeye koşullu önerme diyoruz arkadaşlar. İse bağlacının sembolü şöyle bir ok sembolü. Şöyle bir ok sembolü arkadaşlar. Kalınca bir ok. P ise Q biçiminde okunuyor bu önerme. P ise Q biçiminde okunuyor. Şimdi bu önermenin doğruluk değeri. Bu önermenin doğruluk değeri sadece bir durumda yanlış arkadaşlar. P'nin 1, Q'nun 0 olduğu durumda yanlış. Diğer bütün durumlarda doğru sonucu veren bir önermedir. Bakın alttaki örnek çok güzel bir örnek. P, Batuhan evinde boşa yanan lambayı söndürür. Q, Batuhan parasından tasarruf eder. Yukarıdaki verilen önermelere göre P ise Q önermesini yazınız diyor. P ise Q önermesini yazalım arkadaşlar. Batuhan evinde boşa yanan lambayı söndürür ise, Batuhan evinde boşa yanan lambayı söndürür ise Batuhan parasından tasarruf eder. Batuhan parasından ne eder arkadaşlar? Tasarruf eder. Ve doğru bir önerme değil mi arkadaşlar? Doğru bir önerme. Batuhan evinde boşanan lambayı söndürür ise Batuhan parasından tasarruf eder. Sonuç kesinlikle ne olacak? Doğru olacak. P önermesi Türkiye Büyük Millet Meclisi Ankara'dadır. Q önermesi Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. O halde P ise Q bileşik önermesi ne olacak arkadaşlar? TBMM Ankara'da ise Türkiye Büyük Millet Meclisi Ankara'da ise Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Değil mi? Türkiye'nin yasama organı nerede olacak tabii ki? Başkentinde, başkenti Ankara'dır. O halde. Evet, aşağıda P1, Q0 olmak üzere aşağıdaki bileşik önermelerin doğruluk değerlerini bulunuz. Hatırlayalım. P ise Q koşullu önermesinin yanlış olduğu bir durum var arkadaşlar. P'nin doğru, Q'nun yanlış olduğu durum. Bu durumda 0, diğer bütün durumlarda doğru olacak. Diğer bütün durumlarda doğru olacak. Bakın şimdi A şıkkına bakalım. P ise Q üssü.
P1 Q üssü 1, 1 ise 1, sonuç 1. P üssü ise Q üssü. P'nin değili 0. Q'nun değili 1. 0 ise 1. Bu da 1 arkadaşlar. P1 Q0, Q'nun değili 1 arkadaşlar. 1 ise 0 tabii ki 0. 0'ın değili 1. 1 ise 1. Sonuç ne olacak? 1 olacak. P üssü ise Q üssü arkadaşlar. P1 ise arkadaşlar, P1 ise P üssü nedir? 0. Q da 0. 0 ise 0. 0 ise 0, 1. 1, 1 ve 0 sonuç ne olacak? 0 olacak. Güzel. Bakın şimdi. P ise Q önermesi P üssü veya Q önermesine denktir. Bakın bu çok önemli bir sonuç. İse'yi neye dönüştürüyoruz arkadaşlar? Bu sayede veya'ya dönüştürüyoruz. P üssü veya Q'ya dönüştürüyoruz. P'nin doğruluk değerleri bakın tablomuzda yapmış. 1, Q1, 1, 0, 0, 1, 0, 0. P'nin değili 0, 0, 1, 1. P üssü veya Q'ya bakıyoruz. 1 veya 0, 1, 0 veya 0, 0, 1 veya 1, 1, 0 veya 1, 1. P ise Q'nun değerlerine bakıyoruz. Hangi durumda yanlıştı? P doğru, Q yanlışken yanlış. Diğer bütün durumlarda doğru. Bakın tam örtüştü. Aynı sonuçları veriyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da bazı pratik sonuçlar verilmiş. Bakın bazı pratik sonuçlar verilmiş. Ne diyor? P ise P neye denk arkadaşlar? 1'e denk. Artık bunu veya'ya çevirirsek ne olur? P ise Q'nun veya karşılığı P üssü veya Q. O halde P ise P ne olur? P ise P, P üssü veya P'den her zaman 1'e denk. P ise 0 ne olur canlarım? P üssü veya 0. Tabii ki bunun sonucu kime bağlı? P üssüne bağlı. 0 ise P ne olur arkadaşlar? 0'ın değili veya P. 0'ın değili 1 olduğu için sonuç 1. P ise 1 ne oluyor canlarım? P üssü veya 1'den 1. 1 ise P ne oluyor? 0 veya P olduğu için neye bağlı? P'ye bağlı. Hemen alttaki soruda uygulayalım öğrendiğimizi. P üssü ise Q'yu hemen veya'ya dönüştürelim. P'nin değilinin değili veya Q veya Q üssü. Bakın parantezi kaldırdım. Çünkü hepsi ne şeklinde? Ne şekilde? Veya şeklinde birleşme özelliği. Q veya Q üssü 1. P'nin değilinin değili 1 ama fark eden bir şey yok. 1 veya da yutan eleman olduğu için sonuç ne olacak? 1 olarak gelecek karşımıza.
Buna bakalım arkadaşlar. P ise Q'nun değili veya R'nin değili 1 ise diyor. P, Q, R'nin doğruluk değerlerini bulunuz diyor. Hemen ne yapıyorum? Veya'ya dönüştürüyorum iseyi. P üssü veya Q'nun değili ve R'nin değili. P'nin değilinin değili P, veya'nın değili V, Q üssü ve R üssü. Neye denkmiş arkadaşlar? 1'e. Bakın V önermesinde sonuç 1. Bu ne demek? Bu şu demek tabii ki. O halde hepsi 1'e denk bunların. P1, Q'nun değili 1 ise Q0, R'nin değili 1 ise arkadaşlar R ne olmalı? 0 olmalı. P veya Q ise P üssü önermesinin değili aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar hemen iseyi veya'ya dönüştürelim. P veya Q'nun değili veya P üssü. Bakın P veya Q'nun değili nedir? P üssü ve Q üssü veya P üssü. Şimdi çok dikkat edin buraya. Uyumu yakalayabilmek için burada V1 ekliyorum arkadaşlar. Uyumu yakalayabilmek için iki ifade arasında V1 ekliyorum. Çünkü V işleminde bir etkisiz eleman. Bakın şimdi P üssü V'ler ortak. P üssü V parantezinde ne geliyor? Q üssü veya 1 geliyor. Q üssü veya 1 tabii ki 1'e denk. P üssü ve 1 ise nedir arkadaşlar? P üssü. Bize zaten bu önermenin değili soruluyordu. P üssünün değili ne olacak o zaman? Cevap P olarak gelecek. Önermesi aşağıdakilerden hangisine denktir? Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? İseleri veya'ya dönüştürüyoruz. A veya B V ya A üssü ve B üssü veya A üssü. Bakın şimdi A veya A üssü neye denk? 1'e denk. 1 veya da yutan eleman 1 ve B üssü veya A üssü. 1 V'de etkisiz eleman. O zaman cevap ne geliyor? B üssü veya A üssü olarak geliyor karşımıza. Arkadaşlar hangi şık? A şıkkı. Olduğuna göre diyor aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? P ise Q üssü bir gerektirmedir. Doğru arkadaşlar. Bir koşullu önermenin sonucu doğruysa arkadaşlar ona ne diyoruz? Gerektirme adını diyoruz arkadaşlar. Gerektirme adını veriyoruz. P önermesi Q üssü önermesini gerektirir. P önermesi Q üssü önermesini gerektirir. Bu da doğru arkadaşlar.
P ise Q üssünün değili. P ise Q üssünün değili. Ne olur arkadaşlar? 0 olur değil mi? Çünkü P ise Q üssü 1'e denkse onun değili nedir? 0. 0 ise 1, 1'dir diyor. 0 ise 1 veya'ya dönüşürse 0'ın değili veya 1. 1 veya 1'den ne gelecek? 1 gelecek. Bu da doğru. Q ise P üssü önermesi ise 1'dir diyor. Buna bakalım arkadaşlar. Nedir Q ise P üssü? Q üssü veya P üssüdür. Harika. Zaten P ise Q üssünün veya'ya çevrilmiş hali P üssü veya Q üssü. O da 1 zaten. Sonuç 1. O zaman D şıkkı da doğru. O zaman Q üssü P önermesi için yeter koşuldur. Yanlış arkadaşlar. Q üssü P önermesi için gerek koşuldur. Gerek koşuldur. Doğru cevap E oluyor. Yani yanlış olan E şıkkı oluyor arkadaşlar. Koşullu önermenin karşıtı, tersi ve karşıt tersini görelim arkadaşlar. Bakın P ise Q koşullu önermesinin karşıtı Q ise P. P ise Q önermesinin tersi P üssü ise Q üssü. P ise Q önermesinin karşıt tersi ise Q üssü ise P üssü olur. Doğruluk değerlerine bakarsak arkadaşlar, bakın ilk gözümüze çarpan ne oluyor? Bir koşullu önermenin karşıt tersi kendisine ne oluyor? Denk oluyor. Karşıt tersi kendisine denk oluyor. Bakın dikkat edin, karşıtla da ters birbirine denk oluyor. Karşıtla da ters birbirine denk oluyor. Güzel. Örneğimize bakalım arkadaşlar. P, Efe'nin kitap okuma alışkanlığı vardır ile Q, Efe başarılı bir öğrencidir önermeleri için P ise Q önermesinin karşıtını, tersini ve karşıt tersini yazınız. Bakın P ise Q önermesini yazarsak nedir P ise Q önermesi? Efe'nin kitap okuma alışkanlığı var ise Efe başarılı bir öğrencidir. Karşıtını yazalım arkadaşlar. Nedir karşıtı? Q ise P. Efe başarılı bir öğrenci ise Efe'nin kitap okuma alışkanlığı vardır. Efe'nin kitap okuma alışkanlığı Vardır. Tersini yazalım arkadaşlar. P üssü ise Q üssü. Efe'nin kitap okuma alışkanlığı yok ise Efe'nin kitap okuma alışkanlığı yok ise Efe başarısız bir öğrencidir. Ya da Efe başarılı bir öğrenci değildir. Değildir. Güzel. Karşıt tersi yazıyorum arkadaşlar. Q üssü ise P üssü. Efe başarılı bir öğrenci değil ise Efe'nin kitap okuma alışkanlığı yoktur. Efe'nin kitap okuma alışkanlığı yoktur arkadaşlar. Evet. Önermemizin karşıtını, tersini ve karşıt tersini böylece yazdık. Ali kiracı ise ev sahibi değildir. Karşıt tersi nedir arkadaşlar? Ali ev sahibi ise kiracı değildir. Ali ev sahibi ise kiracı değildir. Değil mi arkadaşlar? Artık çok net önermenin karşıt tersi. Önermesinin tersinin karşıt tersi. Bakın arkadaşlar. Bir önermenin tersi neydi? P üssü ise Q üssü. Bunun arkadaşlar karşıt tersi ne olur? Q'nun değilinin değili ise P'nin değilinin değili. Yani Q ise P'dir değil mi? Q ise P'dir. Güzel. Bize bu lazım. O zaman ne yapıyoruz? Sadece yerlerini mi değiştiriyoruz? Sadece yerlerini değiştiriyoruz. Bakın arkadaşlar sonuç ne oluyor? P üssü ve Q üssü ise P üssü veya Q üssü. Yani doğru yanıtımız hangi şık oluyor arkadaşlar? D şıkkı olarak geliyor karşımıza. Canlarım benim. Evet, videomuzun burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda, yani dördüncü videomuzda görüşmek dileğiyle hepinize sağlık ve esenlikler diliyorum kardeşlerim.